Vaziyet işte böyle böyle. Çıkayım mı?
Çak!
Yok, sen de sopayı bırak.
Heh! Beyin adamlarıyla dalaşılır mı Keloğlum? Ezer geçerler insanı elbet! Deli misin?
Hiç deli olur muyum ana? Bilmez misin akıldan yana en birinciyimdir. Ama beyin beygirleri fikir münakaşasını kavga sandı garipler, üstüme geldiler. Ah! Ben bir bey olsam, ah canım beyliği ne yapayım, bir padişah olsam!
Sonra?
Ne iyi, ne güzel, ne doğru bir padişah olurdum canım. Değirmende ben de torbamı sıraya kor, hakkıma razı olurdum. Baktım kullarımın bir üzüntüsü var, hemen şaklabanlığa başlar, hepsinin yüzünü güldürürdüm o saat.
Hadi oradan sersem! Koca padişah şaklabanlık eder mi?
Etmez mi? Etse ne olur ya? İlle asık suratlı çatık kaşlı mı olmak gerek? İlle bangır bangır bağırmak şart mı canım? Ey ahali! Bre melun! Bre nankör! Bre köftehorlar! Sizi gidi evdirler sizi!
Bre hain! Ne biçim hekimsin sen? Seni gidi bilgisiz, düzenbaz, madrabaz seni! Verdiğin ilaç hiçbir işe yaramadı! Kalpazan!
Merhamet padişahım!
Ne yaptın ki merhamet dileniyorsun? Melun! Kızın gözünü biraz olsun aralamadı bile! Alın bunu da Allah'ına kavuşturun!
Götürün bu keftarı! <laughs> Ay.
Götürün!
Yalvarırım acıyın bana! Kulunuz köleniz olayım padişahım!
Güzel, bu da başaramadı.
Başaramamış ya! <laughs>
Gülme!
Baş üstüne vezirim!
Yerin kulağı vardır. Çok dikkatli olmalıyız.
Gel, gelin! Bu hekim de başaramadı.
Çok üzgünüz efendimiz.
Ne diyorsun? Bu ne biçim hastalıktır?
Efendimiz, bütün hekimleri denedik. Ülkede hiç hekim kalmadı.
Öyle oldu.
Öyle olduysa hadi yemek yiyelim. <laughs> Efendimiz, çok üzüntülüsünüz de biraz güldüreyim dedim.
Defol!
Baş üstüne. Nanik!
Bir fikrim var. İzniniz olursa açıklamak isterim.
Ah, ah. Açıkla.
Bu hastalık belki de iblisin işidir. Belki sultanımıza bir cin musallat etmiştir.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Olabilir efendimiz. Bir ümittir. Ülkedeki bütün büyücüleri, efsuncuları, sihirbazları yardıma çağıralım. Bir de onlar denesinler. Ola ki bunlardan biri sevgili sultanımıza sağlığını geri verir. Son çare bu bence.
Doğru söylersin. Başka çare yok. Derhal her yere haber salınsın, münadiler çıkarılsın. Kızımı iyi edecek kimse ne dilerse dilesin benden yerine getireceğim.
Baş üstüne yüce sultanım.
Ben kızımın yanındayım.
Aman vezirim, hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Bu büyücü müyücülerden biri ay kızı iyi etti mi oyunumuz bitti demektir.
<laughs> Korkma. Padişahın hiçbir şeyden kuşkulanmaması için teklif ettim bu yolu. Nasıl olsa hiç kimse başaramayacak. Çünkü biliyorsun.
Evet biliyorum.
İşte o zaman ben çıkacağım ortaya. Ay kızı ben iyi edeceğim.
Kızım, bir tanem, yavrum, neler oldu sana? Ah bir lokma yese!
Sadece birkaç damla çorba içiyor efendimiz.
Kızım, ay kızım, cin mi çarptı? Kem göz mü değdi? 3 aydır uykudasın.
Efendimiz, siz istirahate çekilin. Üzülmeyin, ben başından bir an bile ayrılmıyorum.
İyi eden kim olursa olsun, dilerse ay kızımı ona vereceğim. Yeter ki kızım gene ceylan gibi seksin, kuş gibi cıvıldasın. Kızım sana emanet dadı kalfa.
Canım kurban efendimiz.